Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf Türkçe dersi birinci dönem örnek ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yirmi sorudan oluşuyor. Her sorunun puan değeri beştir. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin yorumlar kısmında. Sevgili öğrenciler, yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum birden sekize kadar. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada beni hangi şehirden, hangi okuldan takip ediyorsun? Yorumlara belirtebilirsin bunu. Yoruma en çok beğenileni sabitliyorum ve o kullanıcı sonraki videoların içinde de kullanıcı adı, okulu ve şehriyle belirteceğim, bilgin olsun. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Görmüyorsun sözcüğünde görme fiilindeki e ünlüsü yor ekinin etkisiyle daralma, daralmıştır. Biz buna ünlü daralması diyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinde ünlü daralmasını örnekleyen bir kullanım vardır? Çocuklar, burada kelime kökünü ya da gövdesini bilmemiz gerekiyor. Yani orada biz gör, mü diye bizim bir ekimiz yok. Olumsuzluk ekimiz M M'dır. Görme, E ve A'lar burada geniş ünlülerdir. Bunu sen işte Ü'ye daraltırsan, I'ya çevirirsen gelen ekle birlikte burada bir ünlü daralması vardır diyebilirim. Yatıyor, damlıyor, dalıyor ve akıyor. Mesela ben burada bir dalıyor kelimesine bakalım. Dal kelimesine ben burada yor getirdiğim zaman dalıyor. Burada telaffuzu daha kolaylaştırmak için bir tane ünlü türemesi olmuştur. Bu ünlü daralması değildir. B seçeneğine dikkatli baktığımda kelimenin kökü damladır sevgili öğrencim. Damla. A'nın burada geniş bir ünlü olduğunu lütfen unutma. Yor ekini almış, damlıyor diyemiyorsun. Damlıyor diyorsun. A ünlüsü, A geniş ünlüsü daha dar bir ünlüye dönüşü. Burada bir ünlü daralması vardır. Doğru cevap B seçeneği. iki numaralı sorumuz, sayılara getirilen eklerde ünsüz sertleşmesi kuralına uyulması gerekir. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım. on yedi kırkta kalkan otobüsü kaçırmamalıyım. Herhangi bir hata görmedim. Sermayelerin dörtte üçü kadar dört T. Bakın burada bir benzeşme kuralı var. Herhangi bir hata görmedim. Bu millet bin dokuz yüz yirmide özgürlüğüne kavuştu. Pardon, bu millet on dokuz yirmide öz-, özgürlüğüne kavuştu. Burada da herhangi bir şey yok. Dikkat et lütfen. Öğleden sonra saat on beşte. Bak sen onun okunuşuna bakacaksın. on beş diye okuyorsun. Sonra sen ona D getiriyorsun. on beş D mi dersin, on beş T mi dersin? Tabii ki on beş T. Yani benzeşme kuralını uygulamak istiyorsan T harfini getirmen gerekiyor. D getirirsen, e, yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. üç numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur diyor. Çocuklar, kelime kökünü bileceksin burada. Bir de harflerin özelliklerini de bilmen gerekiyor. Hangileri sert harftir, hangileri yumuşak harftir onu bileceğiz. Kelime kökünü bilelim. Derdi kelimesinin kökü derttir. Burada ben i ünlüsünü alınca T burada sert bir harftir. D'ye yumuşadığını görüyorum.
Mesela C seçeneğine de bakalım. Düşürdüğün, düşürdük aslında. Düşürdük. Oradaki K harfine lütfen dikkat et. Düşürdüğün ünlüyle başlayan bir ek aldığında buradaki K'nin yumuşak G'ye yumuşadığını görüyorum. Bir diğeri ağacın mesela kelimenin kökü nedir burada? Ağaçtır. Ç harfinin sert bir harf olduğunu unutma. Ünlüyle başlayan bir ek almış, ağaçın demezsin. Ç'nin buraya C daha yumuşak olan C'ye dönüştüğünü görüyorum. Bunlarda yumuşama var ama e, B seçeneği böyle bir durum yok. Çünkü kelimenin kökü bak burada ağaç zaten. Son harfi ne? Sert. Ancak bu ünlüyle başlayan bir ek alırsa yumuşama olur. Bizim ta diye bir ekimiz yok. Bizim D da diye bir ekimiz var. Buradaki Ç sert bir harftir. D yumuşak bir harftir. Ç buradaki D'ye diyor ki sen diyor bana diyor eklendin. O zaman bana benzemen gerekiyor. Burada ünsüz sertleşmesi vardır. Bir diğer sorum aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir kelime vardır diyor. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefonu arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. A seçeneği okulun bahçesinde etkinlikler yapıldı, göremedim burada terim anlamlı bir sözcük. Kuşların tüyleri uçmalarına yardımcı olur, göremedim. Babası eksik dişlerin yerine köprü yaptırmış. Köprü, kanal tedavisi, dolgu bunlar diş teriminde ya da sağlık teriminde kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür. Doğru cevabım C seçeneği. beş numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır diyor. Senden daha başarılıyım. Beni kendisine göre burada başarı yönünden kıyaslamış. A seçeneğini eledim. E, bu konu diğerlerinden daha kolaymış. Bu konuyu ve diğerlerini kolaylık yönünden karşılaştırmış. Galatasaray Türkiye'nin en başarılı takımdır. Galatasaray ve Türkiye'deki diğer takımları başarı yönünden karşılaştırmış. Evden daha çıkmadım. Evden henüz çıkmadım. Burada zaman anlamı var. Daha seni yanıltmasın lütfen. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz göz sözcüğü aşağıdaki seçeneklerin hangisinde deyim içinde kullanılmıştır diyor bize. D'den başlayalım. Dikkat et elini gözüme sokma. Burada görme duyu organı mecaz olmayan bir ifade var. Zaten deyimlerin çoğu mecazi anlatımdadır biliyor musun? Gerçek gözden bahsediyor, görme duyu organından. Tıp fakültesini bitirince göz doktoru olacakmış. Burada da yine aynı şekilde. Attığı kalem gözüme geldi. Burada da aynı şekilde ama A seçeneğine dikkatli baktığımda istediği liseyi kazanınca göze geldi. Nazara geldi anlamında kullanılan bir deyimdir. Doğru cevabım A seçeneği.
yedi numaralı sorumuz, yukarıdaki cümledeki hangi sözcükten sonra da bağlacı getirirse duygunun dışında başkalarının da fuara geleceği anlamı çıkar. Bakalım hemen. Bu akşam saat on sekizde açılışı yapılacak olan fuara Duygu gelecek diyor. Peki. Bu akşam saat on sekizde de açılışı yapılacak olan fuara Duygu gelecek. Çocuklar bundan sonra getirirsen hani on sekizde de başka zamanlarda da olmuş. on sekizde de e, bu fuara Duygu gelecek. A seçeneğini eledim. Peki e, direkt doğru cevabı söyleyelim. Tabii ki Duygu sevgili öğrencim. Bu akşam on sekizde açılışı yapılacak olan fuara Duygu da gelecek. Biz buna örtülü anlam diyoruz sevgili öğrencim. Hani Duygu da gelecek demek ki duygunun dışında başkaları da fuara gelecekmiş. Cevap B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç cümlesi kullanılmıştır? Bakalım hemen sevgili öğrenci. Bakın hepsinde de cümlelerde için kelimesini görüyorum. Bunu neden sonuçla karıştıran bir dünya öğrencimiz var. Görüyoruz bunu online derslerimizde de. Burada için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getir bakalım oluyor mu? Ders çalıştığım için notlarım yükseliyor. Notlarımın yükselmesinin sebebi ders çalıştığım içindir. Oradaki cümleyle birazcık konuşmak gerekiyor. Burada neden sonuç ifadesi var. Notlarım yükseldiği için mutlu oluyorum. Mutlu olmamın sebebi notlarımın yükselmesidir sevgili öğrencim. Mutlu olduğum için etrafıma neşe saçıyorum. Etrafıma neşe saçmamın sebebi mutlu olmak tabii ki. Doğru, C seçeneği de eledim. Okul birincisi olmak için uğraşıyorum. Uğraşmamın sebebi okul birincisi olmak. Hayır, sebep değil orada. Orada bir amaç var. Çünkü için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirebiliyorum. Okul birincisi olabilmek amacıyla uğraşıyorum. Benim bir amacım var. Okul birincisi olmak ve bu uğurda uğraşıyorum. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, bu parçada Edison'la ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Dikkat et lütfen, soru kökünden hata yapmayalım. Öğretmeni tarafından anlaşılmadığı için Thomas Edison'un okul hayatı çok çabuk bitmiştir. O, ulaştığı başarılardaki en büyük payın annesine ait olduğunu söyler. Annesi onu sürekli olarak yararlı kitaplar okumaya yönlendirmiştir. Edison bir şey icat etmek istediği zaman o konuyla ilgili ne kadar kitap varsa okumuş ve kitapların bıraktığı yerden işe başlamıştır. Bakalım. Değinilmemiştir diyor bize. O ulaştığı başarılardaki en büyük payın annesine ait olduğunu söyler. Annesini önemsemektedir. A seçeneğini eledim. Yeni buluşlara meraklıdır diyor. Çocuklar, Edison bir şey icat etmek istediği zaman onunla ilgili tüm kitapları okuyormuş. Bu onun yeni buluşlara meraklı olduğuyla bir ilgilidir. Ee, yine e, bu okuduğu kitapları e, ne varsa onunla ilgili bütün kitapları okuması da iyi bir araştırmacı olduğunu da e, özelliğine sahip olduğunu gösterir. C seçeneği başarılarını iyi bir eğitim almasına borçludur diyor. Yani okul hayatı çok çabuk bitmiştir diyor sevgili öğrencim. Ee, buradan ben çıkartamıyorum maalesef. Cevap C seçeneği.
on numaralı sorumuz yukarıda verilen cümlede neyin önemi vurgulanmaktadır diyor. Çalışmak yeteneği yener. Eğer yetenek çok çalışmazsa. Şimdi sıralı cümleler var burada sevgili öğrencim. İlk cümle çalışmak yeteneği yener. Ben bu cümleden çalışmanın önemli olduğunu görüyorum. Ama diyor yetenek çok çalışmazsa, yani yetenek çok çalışmazsa çalışmayı da yenebilir demek istiyor. Yine yeteneğin çok çalışmasından bahsediyorsa burada tümden çalışmanın öneminden vurgulanmaktadır diyebilirim. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki cümleyi söyleyen kişi neyin önemini vurgulamaya çalışmaktadır? Bakalım. Sınavı kazanmak istiyorum yerine fen lisesini kazanacağım diye söyleyin. Yani biraz daha e, ön plana çıkartın sevgili öğrencim hedefinizi. Ben öyle anlıyorum. Hedef belirme. Yani sen bir sınava ya da bir şeye girdin, kazanacaksın. Onun sonucunda hedefini direkt belirle. Sınavı kazanmak istiyorum. Neyle kazandın? Kazanmanın ölçüsü o değil. Ben fen lisesini istiyorum deyince zaten o sınavı hem kazanmış oluyorsun hem de güzel bir yerlere gelmiş oluyorsun. Cevap A seçeneğidir. on iki numaralı sorumuz üst sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bugünlerde üstüne başına hiç bakmıyor? Kıyafet olarak e, bir üst karşımıza çıkıyor. Biz de giysi kıyafet olarak bir üste bakalım. Mercimek çorbasını üstüne dökmüş. Kenarda kalsın. Öğretmenler öğrencilerin üstüne titrer. Üzerine demek istiyor. B seçeneği kesinlikle değil. İlçenin üst tarafında büyük bir tarlamız var. Yukarı taraflardan bahsediyor. Eledim. Gereksiz evrakları dolabın üstüne, yine yukarıdan bahsediyor. Bunu da eledim. Mercimek çorbasını üstüne dökmüş. Üstüne, kıyafetine, giysisine dökmüş. Tıpkı yukarıdaki gibi. Cevabım A seçeneği. on üç numaralı sorumuz yukarıdaki şiirde hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Garibim ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde ne de tanıdık bir çehre. Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm iki çeşme diyor. Ee, bu güzel şehirde gönlünü avutacak bir güzel yok. Sevgili gibi düşünebilirsin bunu. O zaman bu cümleyi söyleyen bir kişi yalnız değil midir? Ne de tanıdık bir çehre, çehrem var diyor. Çehre surat, yüz, sima demektir çocuklar. Hiçbir tanıdık yok yanımda diyor. Bir tren sesi duymayı göreyim iki gözüm iki çeşme. Bu yalnızlığından ötürü de ağladığından bahsediyor sevgili öğrencim. Doğru cevabım A seçeneği. on dört numaralı sorumuz takmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır diyor bakalım. Yeni çift düğünde takılan altınlarla kendilerine bir araba almışlar. Düğünde takılan altınlar burada gerçek anlam eledim.
Ayağa takılan çocuk az daha düşüyordu. Gerçek anlam eledim. Japon turistler Sultanahmet Meydanı'ndaki civarındaki alışveriş yerlerine takılıyorlar. Ayağa mı takılıyorlar ya da kendileri orada para gibi, orada bir takılan altın gibi bir yere mi takılmışlar? Onu bir yere tutturmuşlar mı? Hayır. Alışveriş yerlerine takılıyorlar. Yani oralara uğruyorlar demek istiyor. Başka bir anlam çıkartıyorsan takılma sözcüğünden orada mecazi bir anlatım vardır. Doğru cevabım C seçeneği. on beş numaralı sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü isimdir? Çocuklar bir kelimenin kökünün isim olup olmadığını bulmak için kelime kökünü bulup mekmak mastar ekini getireceksin. Oduncular kelimesinin kökü odun. Korktum kelimesinin kökü korktur. Sorular kelimesinin kökü sormaktan gelir. Dikkat et. Görüştüm kelimesinin kökü gördür sevgili öğrencim. Mekmak mastarını getirelim. Geliyorsa eylemdir. Fiildir yani. Korkmak, sormak, görmek, odunmak diyebiliyor musun? Hayır. Diyemiyorsan o zaman o bir isimdir. Doğru cevabım A seçeneği. on altı numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapım eki almıştır? Yapım eki alan sözcük başka bir anlama bürünür sevgili öğrencim. Her ek alana yapım eki diyemezsin. Kelimenin kökünü bileceğiz tabii ki burada. Defter artı ler ekini almış. Bu defter bir iken beş olmuş, on olmuş, iki olmuş. Sayısı artmış, anlamı değil. A seçeneği gitti. Evsizlere kelimesinin kökü evden gelir. Ev artı siz. Ev üzerinde yaşadın değil mi? Yuvan senin. Evsiz bu yuvaya sahip olmayan. Siz evin anlamını değiştirmiş. Anlamını değiştirmişse o zaman yapım eki almıştır. Doğru cevabım B seçeneği. on yedi numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde lerlar eki eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Bakalım. Büyük gemilerin geçişine izin verilmiyor. Büyük gemiler çoğul ekidir bu sevgili öğrencim. Evlerin çatılarına kar yağmış. Çoğul ekidir burada. Mutfaktaki dolaplar bir değil birden fazla dolap var. Çoğul ekidir burada. Seni dünyalar kadar seviyorum. yirmi beş tane dünya mı var? Hayır tabii ki. Seni dünyalar kadar abartı anlamı katmış. Doğru cevabım C seçeneğidir. on sekiz numaralı sorumuz dün akşam ağaca çıktım cümlesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor bize. Şöyle biraz daha büyüttüm. Şimdi ulama. Ulama şöyle sevgili öğrencim. Bir kelimenin son harfi ünsüzle biterse geli, gelen kelimenin ilk harfi de ünlüyle başlarsa bu ikisi arasında ulama olur. Dün akşam, hatta burada da bir A, ulama var. Ulamamız var. A seçeneğini eledim. Ağaca kelimesine dikkatli bakalım sevgili öğrenciler. Ağaca. Kelimenin kökü ağaç. Ağaça diyemiyorsun. Ç sert bir harftir. C daha yumuşak bir harftir. Gelen ünlüyle birlikte burada Ç'nin C'ye yumuşadığını görüyorum. Ünsüz yumuşaması var. D seçeneğini eledim. Çıktım kelimesine lütfen dikkatli bakalım. Kelimenin kökü çık. Sonundaki K sert ünsüzünü gördün mü? Bizim T diye başlayan bir ekimiz yok. Bizim D, D diye başlayan bir ekimiz var.
Ama çıktı diyemezsin. Şimdi bu sert bir harf. D de yumuşak bir harf. K harfi D'ye diyor ki ya diyor madem diyor sen benim yanıma geleceksin o zaman bana benzemen lazım diyor. D oluyor sana T. Yani D'nin burada T'ye dönüştüğünü, yani K'den dolayı benzeştiğini görüyorum. Bu da gitti. Kaynaştırma harfi alan bir sözcük göremedim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz cümlesinde altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir diyor bakalım. İyi yazar yazdığı her cümleye kendi kokusunu sindirebilen kişidir. Kendi kokusunu sürdürecek. Üretkenlik, özgünlük, süreklilik, kalıcılık. Özgünlük tabii ki. Özgünlük ona has olma durumudur. Ona has kokun sana has olur değil mi? Sana özgü olur yani. Doğru cevabım B seçeneğidir. yirmi numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ünlüyle başlayan ek aldığında son harfi yumuşamaz? Bakalım. Bakalım hemen. İlaç diyor. Bakalım. İlaç ı. İlaçı demezsin. İlacı ifadesini kullansın. Ç'nin burada C'de yumuşadığını gördük. A seçeneği gitti. Peki kitap kelimesine hemen bakalım. Kitap kelimesinin son harfi P öğretmenim. I harfini getirerek. I getiririm, A getiririm, E getiririm. Hangisi uygunsa. Kitabı demezsin sevgili öğrencim. Kitabı dersin. B yumuşaktır. P de burada serttir. Sert olan harfleri fıstıkçı şahap kelimesindeki ünsüzlerden bulabilirsin. Kısa bir konu anlatımı. Hemen o kelimeyi yazalım. Fıstıkçı şahap, eğer sen sert ünlüleri bulmak istiyorsan. Buradaki ünlü harfleri hemen silersin. Geriye kalanlar sert olan harflerdir. Peki diğerine de bakalım. Kitap da olmadı maalesef. E, cilt. Cilt. Cilt kelimesine E getir. Cildi. Cilti yırttım. Cilde ya da. Cilti demezsin değil mi? T'nin burada D'ye yumuşadığını görüyorsun. Ama halk kelimesi böyle değildir. Halk ne getirelim? I getirelim. Halk normalde yumuşam olması için bunun ya G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşmesi gerekiyor. Halgı, halgı, hayır. Halkı. Burada maalesef bir yumuşama olmuyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Sınava giren bütün öğrencilere başarılar diliyorum.